Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ömer Salih. Bugün ilk defa Shorts'a giren adam 2'ye ben olmadı. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ömer. Bir daha bir tekrar giriş yapalım. Özür. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ömer Salih. Bugün ilk defa Shorts'a giren adam 2 çekeceğiz. Ve başlayalım. Geçelim lütfen. Abi bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ben bu adama aboneyim. Ve şu videosu çok güzel. Şuydu. Şşş, oğlum internet ne oluyor sana?
Hayat işte hayat. Kafamda sert dönüşümler, içimde bir yerde
<laughs> Bak çok güzel ama ya. Neyse geçelim. Oyunlar aslında bize ne öğretiyor? Bu arada internetim donuyor arkadaşlar. Üzgünüm. Babamın parasını... Arkada niye kızlar dans ediyor? Ben bu videoyu geçmek istiyorum. Geçmek izliyorum. <laughs> Ya o videoda ne oluyor biliyor musun? Ben o videoyu bir yer izlemiştim. PUBG savaşmayı öğretiyor. Diğer bir tane daha vardı. Brawl Stars kimseye güvenmemeyi öğretiyor. Bir tane daha vardı, onu unuttum. Neyse geçelim. Bana ne?
Sadece 50K mı? 100 karası. Hadi yaylan.
Aa, reklam izliyorum ben.
Il a
<laughs> Ne yapıyorum lan? Ama şu şarjdan çıkartacağım ya.
croit c'est tout. Il la voit partout, il attend debout, une rose à la main, à part elle, il n'attend rien.
Bebeğim.
Rien autour, s'accélère.
Oğlum dedim. Badem sen izleyecek misin lan?
Le regard
Oğlum Brawl koyuyor ya. Ben onu sevgilime vereceğimi. Bir dakika lan. Benim sevgilim yok ki.
il n'est pas fou, il aime c'est tout. Il la voit partout, il attend debout, debout.
Neyse geçelim ya.
Gittim dünyanın en pahalı suyunu aldım. Şu suya 200 lira verdim ve internette 300, 500, 1000 liraya kadar fiyatları var. Herkesin hayatında bir sefer bile olsa denemesi gerektiğini söylüyorlar. Ünlüler, zenginler ve iş adamlarının elinden düşmeyen bir suymuş arkadaşlar bu. Diğer sulardan farkı ne? Neden bu kadar pahalı? Neden bu kadar para verdim? Çok merak ediyorum. Tadı nasıl bir şey? Sizinle birlikte tadına bakacağız. Haydi bismillah. Ulan zemzem suyu deneseydim var ya, hiç verdiğim paraya üzülmezdim.
Ulan dolandırıldık galiba ya. Lan benim burada çeşmeden doldurduğum inekli şişemdeki su aynı. Gittim dünyanın en pahalı
Aga be.
Evet, bugün soda tekleyeceğiz. Beypazarı.
Daha yeni abone oldum.
Ben de deneyeceğim.
Bugün abone oldum lan buna da.
Bak kapalı. Bak havalılığa bak. Şaka yap. Şimdi teklemeye çalışacağız. Olursa like, olmazsa... Hadi.
Korkan çocuğu olmaz.
Çevirirsem daha hızlı olur bak. İzlerim. Korkanın çocuğu olmaz.
Benim olmayacak zaten birader. Eminim de.
Evet bugün...
<laughs> Ne yapıyorsun hocam? Otobüs bekliyorum. Ya geç.
Büyük bir hayranlıkla izlediğimiz Arda Güler. Küçüklüğünde nasıldı? İsterseniz gelin beraber izleyelim. Etrafını saran 3 kişiden harika dribling ve beceri hareketleriyle.
Aa, bu video çok güzel. Kız suyu döküyor, kızı kucaklıyor ve denize atıyor. Ya bu adama ben mal mıyım da abone olmuş. Şşş. Arkadaşlar benim YouTube bozuk ya, bak abone oluyorum. Aa, bu sefer çekmedi. Bak çekersin seni keserim. Nasıl geçelim?
Eğer
Bir dakika. Hala aboneyim, tamam.
binaların üstünden para yağdığını görürseniz hemen oradan uzaklaşın. Bu teröristlerin insanları bir araya toplamak için kurduğu bir tuzak.
Neden?
Eğer içeceğinizden tarçın kokusu geliyorsa sakın onu içmeyin. İçindeki zehri saklamak amacıyla koyulmuştur. Evinizde yanan bir şeye rastlarsanız ve yangın söndürücünüz yoksa oradan hemen herkesi uzaklaştırın. Çünkü yangın çok hızlı yayılır. Eğer ormandaysanız ve yiyecek hiçbir şey yoksa papatyalar çok besleyicidir.
Birader papatya yiyorlar ya.
Eğer binaların üstünden
Kardeşimin ürünleriyle bakım rutini yapıyorum.
Evet, ilk önce C vitamini.
Sürelim bakalım. Evet arkadaşlar, yüzümü yıkadım.
C mi?
İlk olarak C vitaminini yüzümüze sürüyormuşuz.
En önemlisini veriyorum, nemlendirici.
Bir şey diyeceğim. Tamam, ben bu kanalı seviyorum. Aboneyim de bir şey diyeceğim. C vitamini ne? Lan C vitamini onun yüzüne süreceğin sen. Sürme. Git meyvesini ye. Yersin güzel. Ona para vereceğin yüzün güzel olacağını. Hiç bana ne de ya. Mideni düşün birader. Ben yapacağım hiç.
Böyle.
Ya bitirdin resmen, bu ne? Sokağa bunu sürmeden çıkmam biliyorsun.
Soka.
Güneş kremi.
Sok.
Aa, biraz daha yavaş uygulasana. Benim cildim tahriş oldu. Bak ne süreceksin.
Bakayım nasıl kokuyormuş. Ha, bu güzel.
İşte 2 abone kaldı ya, ona da güzel. Arabada bir dakika bir dakika. Hala 29 aboneyiz. Ve bu videoya çok like gelmiyor. Evet, bu videonun devamının gelmesini istiyorsanız 3 like atın lan bu videoya. <laughs> Neyse çok konuşmadan devam etmeyeceğim. Abone olup like atman gerek. Oldun sanırım. Ya bana. Arkadaşlar bak hedefimiz 31 abone. 2 abone kaldı. Hadi yapın şunu ya. Neyse çok konuşmadan şey yapalım. Oğlum süre ilerliyor. Neyse.
Benim oldu biliyorsun.
Abone ol. Like at.
Bir de bunun tabii ki de parfümü var.
Devamı için 3 like.
Yıkandı. <laughs>
Oh bedava beleş şeyler bayılırım.
Dudak kremimi.
<sighs> İşte. Ben bu videoya geçmek istiyorum. Yemin ediyorum. Abla abi ne yapıyorsunuz orada? Estağfurullah. Ha bu videoyu biliyorum. Çok kral video ben. Cristiano Ronaldo olmak gerçekten zor. Çok zor. Evet. Lan oğlum devam etsene. Ya ben ne ara beğendim bunu? 5 UCL takımı iyiydi. Dünya gol kralı anca ara. Ya abi geçelim, ben okuyamıyorum. Arkadaşına yiyeceğini saklarsın ama arkadaşından yiyeceğini saklarsın ama. Şimdi bak. Bir dakika, hedefime 2 abone kalmış bak. Hedefime 2 abone kalmıştır ve kimse abone olmayınca benim max şey. Bak izle. 2 saat sonra. 20 saat sonra. Kimse abone olmuyor. Madem bari sen abone ol.
Neden bu kadar yavaş eşleşiyor ya? Eşleşince de bana ancak bot hesaplar denk geliyor. Sesli sohbet edemiyoruz. Onu şikayet edeceğim.
Kime lan? Onu tekrar ediyorum bak izle. <laughs> Ben şey yapayım, taklit. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şu video dursun.
<laughs> Video bitti, tamam geçelim.
Bu bilgisayar sanayiye gidilerek alındı. Yaklaşık bir 5-6 sene önce alındı. Bilmeyenler için benim bir abim var. Abime YouTuber olmak istedim o zamanlar söylediğimde. Bizim tabii ki paramız yok. Abim sanayiye gitti, çalıştı. Evet, bildiğin sanayi. Hatta bu bilgisayarı aldığımız zaman eve yürüyerek getirdik. Çünkü paramız ancak tam tuttu yani. Yürüyerek gelebildik. Böyle aşağı yukarı bu kadar.
At kafası. Bir dakika.
Bilgisayar sanayiye gidilerek...
Lan sonunda onun mikrofonu vardı. Ama benim yok. Böyle bir şans olamaz ya. Abla videoda mı çıkıyor? Hep. Şimdi ben bunu beğenirsem olmaz ya. Tamam oldu.
Sabah uyanırsın yanında köpeğin.
Çaktırmayın, o video çıkmadı. Susun.
Dışarı çıkarsın yanında köpeğin. Akşam eve gelirsin kapıyı açar sana köpeğin. Yemek yemek istersin yanında köpeğin. Temizlik yapmak istersin yanında köpeğin. Ağlamak istersin yanında köpeğin. Azıcık uzanayım şöyle bir dinleneyim dersin yanında köpeğin. Hafta sonu olur yanında köpeğin. 7/24 yanında köpeğin.
Benim köpeğim yok ki.
Dersin ki bari tuvalete gireyim orada yoktur. Sürpriz! Yine köpeğin. Sabah uyanırsın yanında köpeğin. Dışarı çıkar.
Bir şey diyeceğim. Benim köpeğim yok ki. Sadece kuşum var. Kedi alacağız. Bilenler vardır. Shorts videolarımda bulabilirsiniz. Anlattığım şeyi boş ver şimdi anlatayım.
Için abone olun. Lütfen abone olun.
Borallo.
Tuttum seni.
Abim araba kullanırken makyaj yapıyoruz.
Hay senin makyajına batsın makyajını ya. Seviyorum ama videoda çıkma karşıma.
Vão ficar de quatro, na minha nuca, na sequência do machuca.
Vinny Junior mu lan, kim o? Ronaldo.
Machuca, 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 machuca. Me taca
Suyu yap. Lan suyu yap. Dalga mı geçiyorsun? Suyu niye yapmıyorsun? Ben mi geçiyorum? Küstüm hepinizle. Oğlum bir dakika, ne oluyor ya? Bayağı bir dakika geçmiş. Son short videosu. Ya, oha. Ben bir o topu öyle topları bulamam. İki potayı bulamam. Lütfen. Geçelim. Arkadaşlar size bir şey diyeceğim ya. Ekmek almayan çocuklar hiç mi yok ya? Lan sadece 3 görüntüleme almışlar. Şunu bir izleyin ya. Yeter ya. İzleyin şunu. <laughs> Neyse görüşürüz, bay bay. Abone olup like atın. 2 abone kaldı hedefimize. 31 abone. Abone ol, like at.